Ahmet.
<clears throat> Bir şey yapmaz.
Çocuk düşecek, korkuyorum.
Anne, değişik çiçek buldum. Anne bak çiçek.
Aferin canım.
Gel oğlum.
Baba bak çiçek.
Tamam, gördüm oğlum, gördüm. Güzel, çek onu.
Ay senin çiçek.
Teşekkür ederim.
Değişik.
Bak sağa sola bak, bisikletler geliyor. Şu bisikletini yol ortasına al dedim sana, değil mi? O bisikletini yol ortasına al, şuraya koy. Aslanım. Ahmet Eren, şuraya koyar mısın bisikletini? Şuraya. Bisikleti gelir şimdi çarpar, bisikletin kırılır oğlum. Getir bak, getir şuraya koy, yol ortasına koyma. Aslanım şuraya koyar mısın? Hadi. Büşra.
Büşra gel.
Gel, düşeceksin kızım. Şu.
Büşra. Anam ya.
Gel buraya.
Git kardeşim bu tarafa çek. Söyle bu tarafa düşersin bak gel.
Ördek gelecek.
Gel kızım, düşersin annem gel.
Ya burada ne? Burada. Buradan. Yanıma gel.
Atma oğlum, oradan atmayın. Atma onu. Oğlum onu atma. Ahmet Eren onu atma oğlum. O çok büyük.
Bunu açtım. Ben açacağım. Ne oldu? Açacağım.
Bak geldi, bak geldi. Büyük ördek geldi, gördün mü? Gel. Gel.
Büşra düşersin.
Atma Ahmet Eren.
Gel kızım. Geri çek, geri çek Ahmet, geri çek.
Kovalama gel.
Ay üstüne geliyor şimdi.
Gel, yarası üstüne atlar, gel buraya.
Ya gelsin. Gel.
Gel.
Ya gel ördek. Gel ördek. Gel ördek. Gel ördek.
Bak.
Bak geldi.
Bak.
Baba gitme kızım. Korkak.
Gel.
Ama korkuyor.
Korkuyor değil mi? Bak çok güzelmiş maşallah, değil mi oğlum?
Korkuyor.
Gel gel bak, gördün mü?
Baba ben o ördekten istiyorum.
Gel. Ne yapacaksın oğlum ördeği sen?
Ben ördek yiyorum.
Ördek mi yiyeceksin kızım?
Ben ördek yiyorum.
Nasıl yiyeceksin onu?
Korkuyor ne?
Atmayın bak oğlum. Atmayın öyle, atmayın.
Yemek yiyor.
Bak.
Anne. No.
Elleme, atma kızım. Bir şey yapma, gel. Gidiyor bak, gidiyor. Bak korktu gidiyor.
Gaga. Gaga.
Ahmet yapma. Bak başka da geldi.
Yavru.
Gel kızım gel.
Evet.
Gel buraya oğlum. Yavru değil oğlum o tavuk, gel. Hadi gelin. Hadi gidiyoruz.
Baba.
Gel.